Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba. Emekli yaşa takılanlarla ilgili günlük herhangi bir gelişme olup olmadığını öğrenmek için kanalıma abone olabilir, bilgi alabilirsiniz. Bugün itibariyle yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle emekli yaşa takılanlarla ilgili herhangi bir açıklama yapan, herhangi bir gelişme, herhangi bir müjde yok. Daha önce söylemiş olduğumuz gibi üç bin altı yüz ek gösterge kanunu çıktıktan sonra emekli yaşa takılanlarla ilgili bir düzenleme yapılacağı söylenmişti. üç bin altı yüz de Mayıs-Haziran ayında yapılacağı için Mayıs-Haziran ayına kadar herhangi bir gelişme beklemediğimizi söylemiştik. Ancak buradan videolara baktığımızda internetten, e, gördüğümüz üzere otuz dakika, otuz dokuz dakika önce yapılan açıklamada E Y T'ye geçici maaş müjdesi, şartları sağlayanlar para alacak. Bir saat önce uzman isim açıklamış. Efendim iki saat önce iktidardan önemli adım flash haber gelmiş E Y T yasasıyla ilgili. üç saat önce Erdoğan yeniden talimat vermiş. dört saat önce flash E Y T açıklaması olmuş. altı saat önce emeklilik için yaşı bekleyenlere yeni bir müjde gelmiş. Zaten zor şartlar altında bulunan emekli yaşa takılan kardeşlerimi bu şekilde aldatan, kandıran sitelere itibar etmemenizi tavsiye ediyorum. Günlük buradan bir defa haber vermek için video çekeceğimi söylemiştim. Videolarıma devam edeceğim. Ee, üç bin altı yüz ek göstergeden sonraya alınması bizim için tabii ki uygun değil. Çünkü üç bin altı yüz ek göstergenin şu anki ekonomik şartlarda, şu anki ekonomik durumda, Türkiye şartlarında bir acelesi yok. Bu bir lütuf olarak yapılıyor. Ancak emekli yaşa takılan binlerce çok mağdur, gerçekten mağdur durumda çalışamayan, devlete otuz yılı aşkın süre prim ödemiş ve zor durumda olan arkadaşlarımız var. İlk önce herhangi bir geliri olmayan arkadaşlarımız var. İlk önce bunlara bir öncelik verilmesini istiyoruz, isteyeceğiz. Bu şekilde bir adaletsizlik olmayacağını düşünüyoruz ve bu adaletsizliği de seçimde, daha önce de söylediğim gibi seçimde karşılığını bulacağını buradan tekrar belirtiyoruz. Türkiye'de çalışma hayatının biz altı ay içerisinde, altı ay içerisinde dört dörtlük olarak bir düzene koyulabileceği kanaatindeyiz. Ancak bunu dört dörtlük bir şekilde düzene koymak için gerçekten adaletli bir şekilde, yani birinin beş maaş alırken efendim birinin açlık ve sefalete mahkum olduğu bir düzenin olmaması için gerekli çalışmaların yapılabileceği düşüncesindeyiz. Tabii yapmak isterlerse, yaparlarsa karşılığını alırlar. Yapmazlarsa da efendim son pişmanlık fayda etmez diyoruz. Bunu seçime yakın yapmayı düşünüyorlar. Ancak bu şekilde bunu bir seçim malzemesi olarak yaparlarsa herhangi bir netice elde edemeyecekleri kanaatindeyiz. Buna bir örnek vermek istiyorum. Yıllarca çeşitli fabrikalarda, devlet memurluğunda her yerde çalışmış birisi olarak buna bir örnek vermek istiyorum. Efendim hepimiz öğlen istirahatinde yemeğe çıkardık. Diyelim ki bir tepsi börek var ve bunu otuz işçi yiyecek. Bu tepsinin başında herhangi bir aşçı veya dağıtan olmazsa ilk gelen on beş kişi bu böreğin ya en iyi kısımlarını alır ya da diğerlerine kalmaz bu börekten. Ancak bunun başında gerçekten adaletli bir dağıtım olursa o otuz işçinin hepsi bu börekten faydalanır ve hepsinin karnı doyabilir. Ha buradan bir tepsi börek kime yeter, şudur budur filan diye e, söylemeyin. Bunu ben misal olarak veriyorum. Yani yukarıda, yukarıda bu suyun gözünde olan kişinin, suyun gözünde olan kişilerin bu suyu adaletli bir şekilde dağıtmaları lazım. Ancak yukarıdan, yukarıda bulunanlar bu suyu efendim karınları doyana kadar, burunlarından gelene kadar içerlerse aşağıdakilere bir şey kalmaz. Teşekkür ediyorum. Yarın akşam görüşmek üzere. İyi akşamlar. Sağ olun.